Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet. Bot giydim ama yazın ortasında giydim. Onun arabası. Bizim arabamız değil. Telif yemeyelim. 2 dakika hem hatıra gibi de olsun. <laughs> Hemen telif yazıyorlar. Biz bu arada İstanbul'dan çıktık. Nereye geldik? Tekirdağ. Hatta söylemesi ayıptır. Tekirdağ meşhur küftesi, ismini söylemeyelim değil mi? Reklam gibi olur.
Evet.
Küftecisine de uğradık. Karaevli Köprüsüymüş. Evet, buradan da inanabilirler bize artık. Evet Eda Aydın ya, sorun yok. Kimse tanımıyor sizi. <laughs> Bak mesela 77 Kanı gibi değil mi şu an size?
Evet, bana çok yavaş geliyor şu anda.
Başlangıçta 50'lerde nasıldık mesela? İstanbul'dan bu tarafa gelirken Tekirdağ tarafı.
Ben 50 ile gider gelirim diyordum. Şimdi 50 bile 70 bile bana çok yavaş geliyor.
<laughs> Ne ya az önce 80-85'ti. Burada bu arada biz kuralları çiğnemiyoruz. 110 hız sınırı var.
Evet.
Biz 77'lerle gidiyoruz. Sağından kimseyi rahatsız etmiyoruz. Hatta ben size de demiştim ya, yani kimsenin ne etlisine ne sütlüsüne karışmadan sağından gidelim. Alternatifi solu var. Geçmek isteyen geçer. Uzun yol yapmak istedik. Çünkü önümüz yaz. Siz uzun yol yapmak istiyorsunuz aynı zamanda.
Aynen. Tatile kendi arabamla çıkmak istiyorum.
İnanmayanlar için bakabilir. Burası Yenice. Şöyle. Göründü mü bilmiyorum. Bir sonrası da Marmara Ereğlisi zaten. Yok, Yeni Çiftlik miydi? Tabii Yeni Çiftlik, sonra Marmara Ereğlisi.
İlk uzun yol tecrübem sizinle çıktı.
Harika.
Şimdi burada aldığım bu eğitimle beraber yaz tatiline de güvenle gideceğim, inanıyorum.
Evet.
Uzun yola.
Çanakkale, sonra Balıkesir, Akçay.
Çanakkale. Evet.
Ne güzel. Mis gibi.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Rica ederim, estağfurullah. Yani bu uzun yollarda en önemli hadise zaten biraz kullanmak gerekiyor ki göz bu ritimlere alışsın. Size demiştim ya alışacak gözünüz diye.
Evet.
Ve hep kademeli çıktık dikkat ettiyseniz. 50 idi dedim, hani biraz daha yükseltelim 60 olsun.
Ha, 60'a çıktı.
Hani ben size 80 yapın demedim hiç.
Hı hı.
60'ta hadi böyle bir 15-20 dakika sonra bir de 70 yapalım. Böyle göz alıştıkça. Şimdi mesela daha da alıştı.
Evet.
Dönene kadar bir 100 kilometreden biraz fazla gideceğiz zaten.
Şu an 80'le gidiyorum ve beni hiç ürkütmüyor, yormuyor.
110 kilometre falan. Hı?
Çünkü bu hıza da alıştım. Hem bünyem alıştı, hem gözüm alıştı.
Çok güzel. Ben sizin en çok bu yanınızı beğeniyorum. Ben hiç ağzımı açmıyorum ama siz riski görür görmez, ilk risk hissettiğiniz anda ayağınızı frene koyuyorsunuz. Çok güzel.
Yani
İşte bu tedbir.
ve gazla işim yoksa ayağım frende beklemeli.
Ön taraf durur durmaz ama ön tarafta bir kümelenme var.
Evet.
Beni ilgilendiren o.
Aynen.
Işık yeşildir, kırmızıdır, sarıdır. Beni ilgilendiren o değil. Beni ilgilendiren, tabii kırmızıysa çok ilgilendirir de duracağız.
Hı hı.
Onun için söylemedim. Yani önümde bir risk varsa, bir risk oluşuyorsa ön, ön sol, ön sağ gibi. Yani seyir yönümde Ve etrafında bir risk oluştuğunu ya da bir kümelenme oluştuğunu gördüğüm anda artık tedbiren ayağımı fren pedalına koymam gerekiyor. İşte uzun yollarda en önemli hadise, ne kadar uzağa bakabilirseniz o kadar geniş görürsünüz. Yani bakış ne kadar uzaksa görüş de o kadar geniş olur. Yani her şeyi tek tek kontrol etmek yerine aslına bakarsanız uzağa doğru ve tek bir noktaya bakmadan aslında. Çünkü bakış sabit tek olduğunda dalma dediğimiz ya da işte daha teknik dille hipnoz, yol hipnozu denilen şey öyle oluyor.
Hı hı.
Bakış birden fazla olduğunda da dağılma dediğimiz, yani dikkatin dağılması.
Evet.
Her ikisi de aslında negatif. Bakmak dediğimiz hadise aslında soyut bir hadise. Somut değil. O yüzden tekilleştirmemek ya da birden fazlalaştırmamak. Yani bakışı somutlaştırmamak gerekiyor. Soyut ve sürekli devama doğru. Yani çünkü hareket eden bir aracın içerisinde sabit bir şeye bakamazsınız. Yani seyre doğru bakarsınız sürekli. Seyir sola doğruysa sola doğru bakarsınız gibi.
Sola doğru. Evet.
Ama ne kadar uzağa bakarsanız o kadar geniş görürsünüz. Ve herhangi bir olumsuzluğu da çok önceden uzağa bakmak demek, bir olumsuzluğu önceden fark etmek demek. Şimdi ikinci önemli hadise de siz demiştiniz ya, hız, işte ben hızdan çekiniyordunuz değil mi, hızdan biraz?
Evet.
Neden biliyor musunuz? Aslında hız arttıkça dışarıdaki fotoğraf hızlanır.
Aynen öyle.
Fotoğraf hızlanır ama işte bunu hızlandıran ne biliyor musunuz?
Ben oraya daha hızlı ulaşıyorum fotoğrafın içine doğru.
Sabit çizgilere bakmaktır mesela. Çizgiye doğru baktığınızda hızı hissedersiniz. Bariyere baktığınızda hızı hissedersiniz.
Hı hı.
Önünüzdeki arabaya bakarsanız hissetmezsiniz ama totale baktığınızda bu fotoğraf gibi olur sizde sadece.
Evet.
Ama çizgilere doğru baktığınızda araç hızlandıkça o hızı hissedersiniz. O yüzden yere doğru değil, göğe doğru da değil tabii. Devama doğru sürekli. Yani işte bakış çok kıymetli.
Hı hı.
Tabii bakışı destekleyen şey neydi? Hatta tam gelirken İstanbul'dan çıktığımızda bahsetmiştim ya. Aslında bakışı en çok destekleyen şey ki en önemlisi de kaslar ve nefes.
Evet, nefes kontrolünde.
Şimdi nefesi ne yapıyordu? Bak ilk başladığımızda bu kadar konuşmuyordunuz. Vallahi ben çok iyi hatırlıyorum.
Hı hı. <chuckles>
Hatta sizle de şey konuştuk ya, aslında konuşmamak dikkati toplamıyor. Aksine uyutuyor.
Evet.
Ben çok karşılaştığım için bunu söyleyeceğim. Hem arkadaşlarım da kulağına küpe olsun. Ya hocam ben konuşmuyorum çünkü dikkatim dağılır diyorum. Ve böyle konuşuyor öğrenci. Niye? Hayır. Sen dikkatli değilsin, dalgınsın. Bu arada şoförle konuşulmaz doğru. Mesela otobüslerde falan bile vardır. Ama şoför konuşur. Ki uzun yollarda şoförün konuşması ya da dikkatini bu şekilde yani nasıl anlatayım?
Bilincini açık tutacak işlerle ilgilenmesi, konuşması lazım. Ama bir farkla neydi konuşma? Nasıl konuşacaktık? Ne konuşmayacaktık?
Bizi geren, sinirlendiren, üzen olaylarla ilgili değil, daha günlük, daha neşeli konular.
Süper. Harika. Harika. Evet, daha sohbet tadında şeylerle.
Ha, evet, bazen.
Evet, şoförün daha çok konuşması daha sağlıklı. Evet, ben şu an ders anlatır gibi bunu anlatıyorum. Ben çok konuşuyorum ama
Yalnızsa da eğer şarkı söylesin.
evet, süpersiniz. Hatta az önce müzik açıktı değil mi? Ben kapattım.
Evet.
Siz ne dediniz? Yani söylemese bile ufak ufak eşlik edebilir.
Hı hı.
Ben şunu da söyleyeyim. Dinlemiyor değilim ama böyle iç karartıcı, nasıl gergin konuşmalar iyi bir şey değilse içinizi bayacak, boğacak şeyler de değil. Eğlenceli. Çünkü aracın içerisindeki hava, yani atmosfer, müzik sürüşünüzü etkiler.
Dinamik olmalı her zaman. Evet.
Ya daha böyle sizi canlı, diri tutacak ve çok önemlidir.
Hı hı.
Ben şunu söyleyeceğim. Hele ki yeni başlayan arkadaşlar için ben diyorum ki ne olur şunu söyleyeceğim. Önce düşünün. Bak ben bunları anlatıyorum ama kınamadan önce beni. Yeni başlayan öğrencilerin uzun yollarda 1,5 saatte bir mola vermesi gerekir. Şehirler arası otobüs sürücüleri iki şoför ve genelde ikişer saat kullanırlar. Ya ben size de söyledim.
Değişir.
En baba 2 saatten fazla kullanmayın. Çekin bir yerde dinlenin.
Ki biz de onu yaptık. Yani biz şu anda ilk gelişte 2 kere mola verdik.
Evet. Biz 2 kere mola verdik. Hatta 3 mü? 3 sayılır değil mi? Bir de dönüşte bir kısa bir şeyimiz vardı.
3 kere, evet.
Orada durduk. Ya bir anlamı yok ki. 5'er dakika dinlenebilirsiniz. 10'ar dakika dinlenebilirsiniz. Biraz daha böyle hani yoldan uzaklaşabilirsiniz.
Hı hı.
Yani konular ve konuşmalar gergin olmaması gerektiği gibi dinlediğimiz bize eşlik eden diğer unsurların da gergin ya da böyle sıkıntı verici şeyler olmaması gerektiğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim ve uzun süreler araç kullanmayın ne olur. Yani yanınızdaki sizin memlekete gittiğiniz ya da seyahate gittiğiniz eşinizin, dostunuzun, babanızın, kardeşinizin ne olur herkesin kullanımını yani buymuş gibi görmeyin. Yani evet, araba kullanmak da bu. Benim babam bir biniyor işte tık tek molayla işte nereye diyelim Erzurum'a gidiyor. Yapmayın ne olur yapmayın. Yapmayın, çok tehlikeli. Hiç gerek yok. Olabilir. 1 yaparsınız, 5 yaparsınız, 8 yaparsınız ama bu işler 40 yıllık bir sürücüde bile bir anlık hataya bakıyor. O 40 yıllık deneyimin işte ne diyelim hürmetine de size kıyak geçmiyor yani o yaptığınız hata. Ya bu adam 40 yıldır araba kullanıyor. Ben bunu bu olumsuzluktan kurtarayım demiyor. Onun için.
Trafik çünkü sürücünün ne kadar tecrübeli olduğuna bakmıyor. Anlık hatanı affetmiyor.
Kesinlikle. Ve sürücünün erkek, kadın, zeki ya da daha az zeki, becerikli, beceriksiz, süper, genç, yaşlı gibi işte tecrübeli, tecrübesiz hata hatadır arkadaşlar.
Genç, yaşlı.
Herkese hata. Yani o yüzden kurallar, kanunlar, kaideler ben çok önemsiyorum. Biz gelirken bu arada 2-3 tane de radardan geçtik. Doğru mu? Ceza yedik mi?
Hayır.
Bizi aldılar mı kenara? Yok.
Hayır, almadılar.
Aldıkları oldu değil mi? Gördük.
Tabii ki.
Şimdi radar olmadan önce muhakkak radar uyarıları var. Radar uyarıları var. Ben hepsini de gördüm. Ve en çok da ben size de söylemiştim. Hanımefendiler sevindi bu radar uygulamalarının hayata geçişinde. Ben de çok sevindim.
Tabii hemen kendimi yola attım. <chuckles> Uzak yola. <chuckles>
Şimdi insanların, bizim arkadaşlarımızın, sürücü kardeşlerimizin tepkilerinin sebebi şu. Ya 40 yıllık kani olur mu yani?
Yani.
Şimdi 40 yıldır bir trafik kanunu ve kuralları, manzumesi var ama işletilmiyor. İşte bu sene Ramazan Bayramı tatilinde de bu kadar can kaybı yaşandıktan sonra sert bir şekilde olan mevcut tabela ve kuralların, kanunların tamamı neredeyse işletilmeye ilk defa başlanınca insanlar, çok affedersiniz tabiri caizse bunu kullanacağım çünkü bu çok önemli, eşekten düşmüşe döndü herkes.
Tepki göstermeye başladı. Evet. Ne oluyor dediler.
Ya öyle mi olur, böyle mi olur? Ya kardeşim olur, bu kurallar, bu kanunlar 40 yıldır vardı. Çok haklısınız bakın, çok haklısınız. 40 yıldır işletilmiyordu, gevşekti. Böyle olması gerekiyor ki insanlar işte artık kazalar, insanlar ailelerini kaybediyor. Kardeşlerini, eşlerini, dostlarını, babalarını, annelerini, evlatlarını, değil mi? Ya orada ölenler birilerinin bir şeyleri.
Tabii birinin kardeşi, birinin eşi, birinin evladı.
Şimdi bu perspektiften bakmazsak çok büyük problemler yaşarız. Yani biz kendi keyfimize göre hareket etmeyeceğiz. Gerekirse 3 saat önce çıkacağız. Ne acelemiz olabilir ki? Ne acelemiz olabilir? Ya ben onu merak ediyorum. Benim tavsiyem ne olur kurallara uyun, kaidelere uyun. Ne gerekiyorsa yapın. Elinizden geleni yapın.
Kurallar hayat kurtarır.
Size gelirken de söylemiştim mesela bir sürü tabela var.
Evet.
Bir ülkeye yerleşeceğiniz zaman, başka bir ülkeye yerleşeceğiniz zaman siz kültür demiştiniz değil mi? Ama dilini bilmediğiniz bir ülkenin kültürüyle ne kadar hemhal olabilirsiniz?
Evet.
Bir lisan bir insan dediğimde siz de bana dediniz ki ha evet, bir ülke sizi vatandaşlığına ya da ülkesine oturum için kabul edeceği zaman özellikle Almanya'sı vesairesi dil seviyene bakıyor.
Hı hı.
Dil öğrenmelisin.
Tabii.
Nasıl anlaşacak adam seninle?
Sınav alıyorlar.
İşte trafikte de biz hiç dilini bilmiyoruz. Ha, bugüne kadar da tekrar söylüyorum. Olan ama işletilmeyen. Ama dün yeni işletilmeye başladığı için insanlar ne oldu bu kurallar? Bak yani şuraya kimse kafa atıp yamultmamış sonuçta. Ya da yumruk atıp yamultmamış. Bak orayı da öyle.
Sağdaki de öyle.
Değil mi? Yazık değil mi? Çok yazık hem de değil mi? Bir sürü var. Ya hiçbir kural, hiçbir kanun, hiçbir şey. Bak şu tabela kocaman. Burada 110 yazıyor ama kocaman. Çok önceden görüyorsun. Yani diyor ki dikkat et, niye bak ha burada çıkış vardı. Bunun için uyardı. Ta nerede?
Birden 70, birden 50. Biz de karşılaştık. Birazdan yine karşılaşacağız. Neden birden ki?
Eğer trafik işaretlerini iyi okursak bize zaten çok önceden haber veriyor.
Önceden görüyorum. Dil öğrenmiş oluyorsunuz işte, dil.
Çok önceden haber veriyor.
Ve bu tabelalar dün yoktu. Evet, anlıyorum sizi. Gerçekten anlıyorum. Bugüne kadar çok rahat rahat, yani her gün 11'de 12'de işe gittiğiniz için artık patron 8'de geleceksin dediği için artık zor geliyor bize.
Bozulduk.
Zamanında işe ilk başladığımızda ehliyetle birlikte herkese bu kanunlar Almanya'daki gibi, Belçika'daki gibi, Hollanda'daki gibi, X yerlerdeki gibi. Neden biz başka ülkeleri övüyoruz şu an? En başta bu kanunlar bize işletilseydi biz böyle olmayacaktık. Kabul ediyorum. Bu bir hata. Tek hata bu bana sorarsanız.
İşletilmemiş olması.
İşletilmemiş ama bugün işletiliyor.
Vardı.
Tıpkı siz anlıyorsunuz bu işlerden, vergi usul, vergiler vesaire.
Hı.
Bugüne kadar vergi ödeyenler gevşek gevşek ödüyordu.
Onlar da hep vardı.
Bugün biraz sıkılaşınca herkes birilerine bir şeyler söylemeye başladı, değil mi?
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam. Yani neticesi şu: uzun yollarda uzun bakmak lazım. Uzun yollarda uzun mesafeler bırakmak lazım. Tabii biz şu an duruyoruz, ışık bekliyoruz muhtemelen.
Hı hı.
Yani uzun yollarda bütün işlemlerimizin de uzun olması gerekiyor. Yola göre mesafe, yola göre ritim, yola göre de bakış olmalı. Ben bu kadar anlattım. Biraz da uzattım sanki. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Bak ben koymuyorum mesela bunları.
Hocam benim bol bol
Bütün trafik ışıklarından önce. Bak 110'du burası.
evet.
Üçgen, dikkat et, 50.
70'e düştü.
Ya ben bunu zaten görmüştüm ışığı.
Hı hı.
Işık, bakın ışık yeşil bile yansa, şu tabelalar olmasa bile sevgili arkadaşlar buralar kavşak. Bakın yayalar da geçebiliyor. Al 110'da 50'ye düşürdü. Ben gördüğümde yavaşlayıp geçmek zorunda. Ya orada duran insanlardan biri siz olabilirsiniz, aileniz olabilir ya. Hiç kimse havadan geçemez karşıya. Yok işte. Yaya geçidi var. Yavaşlamak durumundasınız. Zaten birkaç tane dalgının, dikkatsizin ya da kuralsızın sebebine bir sürü insanın hayatına mal oluyor.
Tabii ki.
Oradan çoluk çocuk insanlar geçiyor. Adam kırmızıda geçtiğini varsayın. Geçebiliyor bazen insanlar. Demek ki yavaşlamak gerekiyor. Sizin yavaşlamanız başka insanları da kontrol yavaşlamanızı yavaşlatıyor. Ya onlar uymuyorsa sizin sayenizde uyuyorlar.
Tabii ki bir kişinin doğru davranışı birçok kişiye o etkiyi yaratıyor ve onları da ister istemez koruma altına alıyor.
İster istemez. Kesinlikle öyle.
Yayayı, aracı.
Kötülük kadar iyilik de bulaşıcıdır, unutmayın.
Evet.
Ki iyi bir şeye başlamak için, bakın bu psikolojidir. İyi bir şeye başlamak için önce kötüden vazgeçersiniz. Direkt kötüyü yaparken iyiye geçemezsiniz. Önce kötüden vazgeçersiniz.
Evet.
Şöyle de örnek vereyim. Siz bir bardağa, ayran içilmiş bir bardağa, bu arada ayran kötü değildir de, ayran içilmiş bir bardağı yıkamadan Orada kesildi, çok sıcak oldu telefon. Şey de sıcak çünkü. Şurayı atlamış olabilirim, o yüzden yeniden çekiyorum. Yani kötü bir şeyden, yani hatadan, yanlıştan vazgeçmeden doğru üzerine yapamazsınız. Önce hatadan vazgeçmelisiniz. Ya da kötüden vazgeçmelisiniz ki iyi olabilmelisiniz.
İyi olabilir.
Tabii önce ondan vazgeçersiniz. Yani ne demiştik hatta örnek olarak? Bir bardağı, kirli bir bardağı, çamurlanmış, içinde çamur olan bir bardağı, tamam kumunu toprağına döktünüz ama yıkamadan bir bardağı kesinlikle içerisine temiz bir su koyamazsınız ya da içebileceğiniz bir şey koyamazsınız. Önce kötü olandan, yani kuralsızlıklardan vazgeçeceksiniz ve kuralları öğreneceksiniz. İyi dersler diliyorum size de. Gayet güzel bir dersi. Yaz ortasında bot giymiş Zafer Hoca, yine ayakkabılarıyla dalga geçecekler. Haydi bakalım, iyi dersler.